Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi şu kameramızı doğru düzgün bir açalım. Şöyle kendimize geri getirelim. Gördüğünüz üzere bugün sizlere Ethereum ve dolar paritesinden bahsedeceğim. Dün Bitcoin ve dolar paritesinden bahsetmiştim. Bugün de yine tekrardan Ethereum ve dolar paritesinden bahsediyor olacağım. Yine tekrar birazdan bir sonraki şekilde Ethereum ve dolar paritesinden sonra Bitcoin ve dolar paritesini de açmış oluruz arkadaşlar. Hem onlara da bir bakarız. Hani Bitcoin ve dolar paritesine de bakarız. Ethereum ve dolar paritesini de zaten şu anda açıklıyor olacağım sizlere. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar dün Bitcoin ve dolar paritesinde de bahsettiğim gibi yukarıya doğru bir trend var. Şu trend çizgimiz, şunu şöyle oynatacak olursak eğer, şurayı kenara açalım. Oynatacak olursak eğer trend çizgimiz arkadaşlar. Bu trend çizgimiz şöyle kenarlara değdireceğim, yani şu uçlara değdireceğim. Şuradaki uçlara değdirdim. Gördüğünüz gibi burada bir kendi üzerine, yani Fibonacci'den ayrı olarak arkadaşlar kendisi bazen destek direnç noktaları oluşturabiliyor. Buna da başka bir şey söylüyorlardı. İsmini unuttum. Burada öyle bir destek direnç noktası oluştu. Sonra 6 saat içerisinde tekrar yükselişe geçti ama onun öncesindeki 6 saatlik 6 saatlik her baremde düşüşte, yani son 24 saat içerisinde düşüşte. Bunu nereden anlıyorum? Gördüğünüz gibi burada her mumun 6 saatlik göstergesi var ve her mum 6 saat içerisinde düşüş yapmış oluyor. Buradaki her mum 6 saati gösteriyor arkadaşlar. Yani hem bu gördüğümüz ölücü düşüş trendinden sonra, yani şu kırılan düşüş direncinden sonra tekrar trendinden sonra pardon tekrar yükseliş trendine girdi ve bu yükseliş trendini her 6 saatlik birimlerle gösteriyor. Şu anda grafiğimiz gördüğünüz gibi şu trend çizgisini yaptık arkadaşlar. Yani şu desteğin altına, şu çektiğimiz trend çizgisi var ya, bunun altına düşmedikçe yükseliş trendini bozmayacağını düşünüyoruz. Ve bunun da oldukça şu anda yukarısında zaten, ancak ve ancak buraya her zaman dokunacaktır arkadaşlar. Ama burada dokunur, ama burada dokunur. Burada olduğu gibi uzun bir boşluk yapar, burada dokunur. Veya burada böyle bir kırılım yapar, burada dokunur.
Bana soracak olursanız şurada oldukça yükseldiği için hani kırılım yapma olasılığının ben daha çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ya birkaç gün içerisinde tekrar buralara tekrar dokunacak diye tahmin ediyorum. Bunlar tabii ki birer varsayım, hiçbir zaman yatırım tavsiyesi değil. Kısa vadede düşüş, uzun ve orta vadede yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Ethereum üzerinde, Ethereum ve dolar paritesi üzerinde. Şimdi gelelim Bitcoin ve dolar paritesine. Şuraya BTC yazalım. Evet. <clears throat> Şimdi BTC'yi açıyoruz arkadaşlar. Birazdan BTC açılacak. Bir yandan ekran kaydı aldığım için ve bir yandan da veri çektiği için bilgisayar biraz zaman alabiliyor derken çoktan açıldı bile. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar dün de burada anlatmıştım. Bakın dedim ki şuradan aşağı doğru bir kırılım olur dedim. Dünkü videomda bahsetmiştim bunu. Gördüğünüz gibi ya buradan direkt aşağı doğru kırılım olur dedim. Bak gördüğünüz gibi burada hemen böyle bu şekilde bir oluşum oldu arkadaşlar. Yani aşağı doğru kırılım oldu. Bakın. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yani herhangi bir şu anda şurada oluşmuş olan bir trend çizgisi, destek çizgisi var. Bu destek çizgisi gördüğünüz gibi 33.000 38.847 dirençleri şeyi pardon 44.725 desteği. Yani buradan sonra tekrar kırılım yaparsa şu an tam destek noktasında yine eğer buradan kırılım yaparsa yukarıya doğru kırarsa yani bunun gideceği yer 48 binlere kadar arkadaşlar. 48 binlere kadar. Ama onun altında düşecek olursa ki büyük ihtimal benim beklentim arkadaşlar şurada 43 bin seviyeleri arkadaşlar. Yani 43 bin seviyeleri, 43 bin seviyesinden sonra da arkadaşlar yine hatta 41 binlere kadar bile geri dönebiliriz arkadaşlar. Burada da yine Bitcoin'de de uzun vadede yine yükseliş trendi devam ediyor gördüğünüz gibi. Kısa vadede orta ve uzun vadede yükseliş, kısa vadede düşüş arkadaşlar. Ve sizlere şunu söyleyeyim. Ben ne yapıyorum? Ben nasıl kazanıyorum? Ne tarz işlemler yapıyorum?
Onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar ben genelde gördüğünüz gibi 6 saatlik dilimlerle takip ediyorum. 6 saatlik mumlarla takip ediyorum. Tabii siz bir günlük mumlarla da takip edebilirsiniz. Ben 6 saati görüyorum. Bir günü 6 saat, yani bir gün içerisinde kaç tane hareket yaptığını görüyorum arkadaşlar. O hareketlere göre günde bir tane işlem açıyorum. Yani aslında bunu 12 saatlik de yapsam daha iyi olabilir diye düşündüm şu an ama burada belki treni kaçırmış olma ihtimalim yüksek olacak. 12 saatlik birimlerde her 6 saatte bir takip ediyorum. Daha çok vaktiniz varsa tabii siz saatlik, hatta dakikalık bile takip edebilirsiniz. Hatta saniyelik bile takip edebilirsiniz. Ama ben çok fazla işlem açmayı tercih etmiyorum. Sürekli al sat yaparak borsaya sürekli komisyon ödemek istemiyorum. O yüzden her 6 saatte bir takip ediyorum ve günde bir tane alış satış işlemi giriyorum arkadaşlar. Yani burada tabii ki piyasanın sizin sermayeniz ve de ortada olması lazım. Yani 100 dolarlık bir işlem açıyorsanız bunu kalkıp da her seferinde 1 dolar komisyon veriyorsanız, yani gidip de dakika başı işlem açıp paranızı borsaya yedirmemeniz gerekiyor. Ne yapmanız gerekiyor? Eğer sermayeniz yüksekse tabii ki her dakika başı işlem açıp kapatabilirsiniz. Ama sermayeniz düşükse, düşük bir bütçeniz varsa, 100 dolarlık bir bütçeniz varsa, 1000 dolarlık bir bütçeniz varsa, yani günlük bir kere, belki 2 günde bir kere, 3 günde bir kere alsat yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani para böyle bu şekilde kazanılıyor. Yoksa diğer türlü borsayı zengin etmekten başka bir şey olmaz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Yeni bir kripto kanalı açacağım. Bu kripto kanalıyla devam edeceğim arkadaşlar. Burada devam ediyor şu anda. Arada gezi videoları da paylaşıyordum. Bu iki kanalı ayırmayı düşünüyorum. Bildiğiniz üzere. Sizce kripto tarafını mı ayırayım yoksa gezi videoları tarafını mı ayırayım? Siz karar verin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Yarın görüşürüz tekrardan. Yarın yine bir sonraki analizde beraber olacağız arkadaşlar. Her gün bir video analiz geliyor arkadaşlar.